Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size şarjlı su pompasını tanıtacağız. Bu ürünü daha yeni getirdik. Yaklaşık bir ay falan oluyor. Bir müşterimiz geldi, dedi ki ya bu ürünün taktığımızda damacanada kapalı olarak kalıyor mu? Yani orada ne demek istedi? Vakumluyor mu demek istedi. Ben de bilmiyorum dedim. Sonra hemen gittik evimizde kullanmaya başladık. Ya dedik neden daha önce kullanmamışız? Bu bir nimetmiş. Hasılı tek tuşa basıyorsunuz. Uğraşma derdi yok, damlatma derdi yok. Gayet temizlemesi, kullanımı kolay. Ve şarjı da çok gayet keyifli gidiyor. Yaklaşık biz 2-3 haftaya yakın kullandık değil mi? Bir aya yakın kullandık. Tabii kullanıma bağlı olarak değişmektedir bu süreç ama biz yaklaşık 4 kişi kaldığımız bir evde bir ay boyunca keyifle şarjını kullandık. Bunu mesela damacanaya koyduğunuzda tam oturmuyor. Yani böyle kapanmıyor. Üstünde kalıyor. Bunu normal şeyde takabilirsiniz. 10 litrelik, 5 litrelik bidonlara da takabilirsiniz. Damacanada da çok keyifli. Şöyle bir aparatı var. Ucuna takıyorsunuz şu metali.
Hatta şöyle göstereyim.
Şöyle bir borusu var. Bunu böyle çıkartıyoruz. Tabii yıkayalım öncelikle. Yıkadıktan sonra bu işlemleri yaparsak daha sağlıklı olur. Kullanımı da gayet kolay. Temizliği de gayet keyifli. Geçen gün temizledim ben de. MS Ambalaj'a bekliyoruz.